Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir PUBG Mobile'da bir VS atacağız arkadaşlar. Sağlam birisine benziyor şu. Kim nerede o? Zeus'un azabı arkadaşlar. Şu Zeus'un galiba. İşte arkadaşlar şimdi odayı kurunca onunla VS atacağız. Hadi geçelim.
De. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen şey yapayım da. Bir dakika. Bu hala oyunda mı? Bak çıkmış. Allah bilir hangi sebepten çıktı. Neyse arkadaşlar, ben bir VS'lik daha birisini bulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan birisini buldum. Ha, istek attı. Bir ST lider diye birisi arkadaşlar bu sefer de. Az öncekini kaçırdık <laughs> arkadaşlar. M4 oynayacağız. Odayı hemen kurdu sağ olsun. Hemen hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar VS videoları gelsin istiyorsanız yani böyle arkadaşlar abonemiz fazlalaşsın. Biliyorsunuz Redmi'nin bir önceki yani ilk PUBG videomda arkadaşlar Note 8 Pro kullandığımı söylemiştim. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. O M24 mü oynuyor? Bir dakika bekleyinsenize. O M4 değil de M24 oynuyormuş lan. Tamam. Bekle kanka. Hadi bakayım. Güzel. Nerede bu? Lan. Bir dakika. Vallahi bir dakika. Şu anlık ciddiyim. Güzel bir rakibe denk geldik. Değil mi? Onu da yeseydim yani yuh derdim. Aa. Bir dakika, sesimiz açıkmış abi. Adam bizi duydu.
Killed!
Güzel.
Reloading!
Bu arada arkadaşlar VS isteyenler gelebilir.
Expired!
Uy.
Niye yapışıyorsun kardeşim? Niye?
Tamam tamam, hadi açtım.
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar. <laughs> Bu arada ben de vurdum. Ama ilk o sıktı. O yüzden saymadı ya. Ben de sıktım abi. Gören bir dakika lan. Şimdi ekran kaydı durmasın aman.
Nice shot!
Oy.
Bayağı bir şey etti arkadaşlar. Aa, keşke eğilmeseydim ya, body yiyecek.
Ben çok olmuş
Uy, efsane vurdu. Eline sağlık. Başlasam mı ya? Abi ben onu nasıl...
Expired!
Abi ben orada nasıl öyle vurdum? Şansımı seveyim var ya.
Reloading!
Lan abi ben tek yemiyorum, adam tek yiyemiyor. Ay şey, ben tek yiyorum, adam tek yemiyor ya. Yok abi sağlam, güzel. Uy! O ne biçim vurdu lan?
Yarak var mı la orada? Böyle yarak mı?
Abi ya çek ya.
Böyle yarak.
Oradan konuşuyor. Bot! Arkadaşlar görüyorsunuz lan. Abi sen ne varlısın ya. Bak bu sefer tamam ya. Abi vallahi.
Cover me!
Oğlum vuruyorum, tek yemiyor adam.
Enemy down!
Teke teke.
Adam salak.
<laughs> Arkadaşlar adam çıldırdı. Nerede lan? Uy. Abi arkadaşlar var ya, az önce videonun başında dediğim gibi sıkmadı yine. Quick scope değil mi? Bot. Aa, keşke denemeseydim ya.
Aman abi her gol yenmez.
Ya bak bombayı atarım ama ha, ben bombacıyım. Abi bu kör VS'si oldu bu arada.
Her gol yenmez kardeş.
Reloading! Cover me!
Kaç kaç lan? Oo adam kazandı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Biz bu maçı geri çeviririz de dur. Değil.
Bu adam nerede? Info vereyim de bu adam nerede?
Nice shot!
Abi lütfen <laughs> şey yapma ya.
Atla.
<laughs>
Öyle böyle oldu.
Abi adam çıldırdı. Asıl ben çıldırdım abi. Adam tek yemiyor.
Dead!
O bana göz mü deniyordu bu arada? <laughs> Bu nereye baktı? Abi sen sanki Roberto Carlos musun? Adam bana... Ay! Az kalsın yiyordu bu arada.
Falan.
Göz denedim. Abi bir şey diyeyim mi? Az kaldı. Benim bu maçı çevirmem lazım. Uy. Abi bu kayarak oynuyor. Ben kayarak oynayamıyorum. Lan!
Aa.
Abi çıldırtacak beni bu arada.
Nice shot!
Ha? Hı?
Aptal
Reloading!
Abi vallahi sıkıntı. Geçelim onu.
Expired!
Of.
Cover me!
Ezan okunuyor bu arada. Ya Resulallah ya.
No mercy!
Abi şu anlık her türlü riski alırdım.
Reloading!
Sar.
Çünkü cidden bayağı sıkıntılıydı.
Killed!
<laughs> Abi şu anlık ciddi gülmekten ölmek üzereyim. <laughs> Abi orada elim çok ısındı ya. Şarj oluyor mu? O şarj düşüyor.
Dead!
Oy.
Sucu.
Efendim? Sıcı diyor. Oy vursaydım.
Nice shot!
Arkadaşlar. Lan. Lan! Abi bunun ne biçim hassasiyeti var yakın mesafede. Adam sanki birinci şahıs oynuyor. <laughs> Uf. Var ya buna kimse bir şey diyemez. De. Oğlum bu biraz değişik vuruyor.
Target down! Cover me!
Nasıl vurdu? Abi vallahi kolay vurdum. Çok basit. Abi bir şey diyeyim mi? Skor vallahi çok baş başa gidiyor.
The blue team is in the lead.
Arkadaşlar uzun uzak mesafe bu arada iyiyim. Benim yakın mesafem berbat. Hani Doç vardı ya, eski e-sporcu. E-sporculuğu bırakmıştı. Nerede lan?
Reloading! No mercy!
Kusura bakma abi ya. Farkı açmak zorundayım ya. Kusura bakma. <laughs> Adam kayıyor. Kayıyor da nerede kayıyor?
The blue team leads with 30 seconds left.
Yani arkadaşlar bundan sonra toparlaması zor.
Bir orası.
Aa baba baba. Abi hilebaza bak. Abi hilebaz bu. Bana ben de kaçarım ki. Bende ayak yok mu? Ananı satayım geliyor. <laughs> Ölürse ne olur ki? Arkadaşlar gördünüz. Sonda hile yaptı. Neyse ben de iyi kaçtım ama. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bay bay. Ama ondan önce arkadaşlar bana bakın ID'mi de görüyorsunuz. Arkadaşlar bu hesaba <coughs> popülerlik atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.